Merhabalar. Bugün farklı bir bölgedeyim arkadaşlar. İlkadım Kalkanca bölgesindeyim. Burası Kalkanca Mahallesi olarak geçiyor. Deniz seviyesinden yüz metre rakımı var. Hem deniz manzarası hem de Atakum manzarası olan Tepe bir evlerinde bir site dairesi satıyorum. Satışa sunduğumuz daire ikinci katta. Ekranlardaki bu blokun ikinci katında kısmi olarak deniz manzarası var. Buranın şöyle bir özelliği var. beş bin seksen sekiz metrekare arsa üzerinde ada olarak etrafı yol, daire başına seksen beş metrekare arsa payı düşüyor. Bu da sosyal donatları zengin ve arsa payı çok olan bir site manasına geliyor. Şimdi bu portföyü daha detaylı olarak tanıyoruz. İki bloklu bir site, Tepe bir evleri olarak geçiyor. Her katta üç daire var. Ee, sitenin açık otoparkı. Arkadaşlar dairelerimiz üç artı bir, neti yüz kırk, brütü de yüz altmış metrekare. Balkonları geniş, ebeveyn banyomuz var. Şimdi sitenin ortak alanlarına doğru gidelim. Evet, farklı bir cepheden göstermek istiyorum. Buradaki ikinci kattaki daire. on katlı binanın ikinci katında. Yine sitenin arka tarafından şifreli bir yaya girişimiz mevcut. Bir tane kamelyamız ve çocuk parkı burada var. Bir tane de sitenin girişinde solda var. Basketbol alanlarımız var, açık otoparkımız var. Sitede bir tane de hizmetli var. Normal kombili e, daireler. E, güvenlik kulübemiz var. Hizmetli müsait olduğunda güvenlik kulübesinde duruyor. yirmi dört saat güvenliğimiz yok.
Arkadaşlar B blok sitenin, daha doğrusu blokun girişi B blok, hem engelli girişi hem de merdivenli çıkışımız var. Dairemiz afişimin de olduğu ikinci katta. Burada rüzgar çok olduğu için iki ayrı girişi var. Rüzgarı kesen bir girişimiz mevcut. Ve burada ikinci bir girişimiz var. Binanın asansörü hemen burada. Biz haliyle bir katı normal merdivenle çıktığımız için asansörde bire basarak çıkacağız. Evet, birinci kata çıkıyoruz. Dairenin girişindeyiz arkadaşlar. Buyurun geçelim. Hoş geldiniz. Geniş bir holümüz var girişte. Sağ olduğu gibi cam ayna. Yine karşısı da komple cam yapılmış. Bu ferahlık veriyor. Hemen sağında diyafonumuz var. Sigorta kutuları burada. Tabii şu alana bir vestiyer, şöyle göstereceğim. Bu alana bir vestiyer yapılması gerekiyor. Hemen sağdaki şu oda yatak odası koridorlarına gidiyor. Burada evin salonu var, otuz beş metrekare ve burası da mutfak. Biz mutfaktan başlıyoruz. Boş bir daire, ailenin kalan bazı eşyaları var burada. Geniş bir mutfağımız mevcut. Ve mutfak çok büyük olduğu için şu alana ufak bir oturma grubu konabiliyor. Buradan da Atakum'un ve belirli açılardan da denizin manzarasını bu haliyle alabiliyoruz. Çıkışımız da bu yönüyle. Ve yine buradan aşağı yukarı on metrekarenin üzerinde evin balkonuna geçebiliyoruz. Aynı balkona salondan da geçiliyor. Salondan tanıtalım burayı isterseniz. Evet, otuz beş metrekarelik bir salonumuz var arkadaşlar. Gayet büyük ve kullanışlı. Yine şu bölge yere kadar, daha doğrusu belirli bir mesafeye kadar cam yapılmış. Buradan sitenin ortak alanlarını görebiliyoruz. Geniş ve büyük bir salon.
Yine burada Volkswagen sürgülü bir kapımız var. Bu kapı e, mutfağa da çıkıyor. Aynı zamanda e, buradan salondan balkona da çıkabiliyoruz. Yine cam balkonlu. Şimdi tabii ki ben net görüyorum. Şu e, evlerin e, belirli açılarından deniz manzarasını e, alıyoruz. Bir de diğer balkondan alıyor. E, cam balkonlu bir daire. E, buraya arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. E, tramvay ring hattı, e, KALKANCA minibüsleri, E üç dediğimiz yine toplu ulaşım araçları e, geliyor. En fazla ulaşımın rahat olduğu bölge KALKANCA bölgesi. İşte çıkış yönünü de gösterelim şöyle. Yatak odası koridorundayım. Burada alaturka bir tuvaletimiz var. Sağda. Yine e, yatak odalarından e, bir tanesi yaklaşık on beş metrekare e, odamız var. Yine çamaşır balkonumuz mevcut. Evet, buradan deniz manzarasını daha iyi görüyoruz. Tabii camlar kirli. Hatta şöyle yapacağım, bir dakika. Camları açayım. Bakın şu açıdan Atakum'u ve denizi. Tabii e, kamerada nasıl çıkar bilmiyoruz da biz çok net görüyoruz. Ana banyomuz arkadaşlar. Ve karşısında ikinci yatak odamız. Ve koridorun karşısında ana yatak odamız var. Ebeveyn banyolu bir yatak odası. Ee, burada yine e, ev sahibinin bazı eşyaları var. Bir boya falan da yaptırıldı. Bunlar alınacak. Kusura bakmayın. Yine burada yatak odasının bir camı e, mevcut. Ve burada da bir ebeveyn banyomuz var. Şu haliyle. Evet arkadaşlar, Tepe bir evlerinde Kalkanca'daki üç artı bir ikinci kattaki bu dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız seviniriz. Sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.